Merhabalar arkadaşlar. Durun size şurada açılış yapayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün Şerif vs Düello oynuyoruz ve ikinci bölüm. Bu sefer daha iyi bir oyun bekliyorum. En sonunda bir 5-4 tur oynadım. Hepsini de kaybettim. Ağır iyi. Bu sefer kazanmayı düşünüyorum. Bu sefer kazanasım var. Kazanmadan geri dönmek istemiyorum. Ne yapıyor o? Valla bir taradı ortalığı ama bu sefer kazanmak istiyorum. 1-0 şu anda. Okeyim. Ya ama bence ilk ben vurdum. İlk ben vurdum. Niye? Abi biraz Robux'u var gibi onun. O yüzden biraz korku veriyor. Avatara baksana. Oyuna para yatıranlardan korkuyorum. Korkulu rüyamlar. Ben ise gariban bir bacon'ım. Ama baconlar iyidir. Çok boş boş konuştum, onu kabul ediyorum. Öyle. Aa, ölmedim. Ha. Ha, bak bu biraz ağır oldu ama. İkili takımlarla girmek isterdim ama maalesef ki o çok mümkün olmuyor ikili takımlar. Tam oturmuyor. Dur şunu biraz WhatsApp işte susmaz ki hiç WhatsApp. Abo. Abim vurma. İşte bu. Benim sadece bir tane öldürmem lazım. Bana şans dileyin. Vuracağım. Burada. Nasıl ölmedin? Vurdum. İlk kez kazandım be bu videoda. Bir videoda ilk kez kazandım. Murder Master'da da kazanamamıştım. Aha. İki tane Bacon vs iki tane prototip abim. Söylemeye gerek bile yok. En iyi harita prototip. Tepe ne ya? Ben niye tek kişiyim? Siz hepiniz Eşref Tek mi oynuyoruz lan öyle?
Çıkar kafayı. Abi tarıyorlar ama. Bu ne ya? Böyle işimiz zor olacak gibi. Ben niye tek kişiyim onu anlamadım ben. Böyle iki ikili takım oyunları var ya. Adamı deli eder biliyor musunuz mu? Aa, görünmez de olabiliyorlar ya. Öldüm ben şimdiden. 2-0 oldu. Saygım var abi. Bir nefes aldırsaydın da. Karakterim şu anda döngü içinde. Öl yaşa, öl yaşa, öl yaşa. Ben hangisine odaklanacağım abi? Siz benim gibi bot olmayın tabii. Kaybettim. Prototip. Hadi prototip olsun. Önceki video gibi bereketim var mı? Olmaz mı? Bence en klas. Dur da abi nasıl da temizlediler. Tamam, daha dikkatli oynamak lazım. Neymiş? Öyle kırmızı görmüş boğa gibi koşturmayacakmışız. Nasıl abi ya? Tamam, sen onu vurdun. Okey. Onu da vur. Orada bir yeşil parlama var. O şurada bir yeşil parlama var. Onun ne olduğunu bana anlatabilirim. Tamam. Birini vuruyoruz, diğeri başımıza dert açıyor. Bu tarıyor mu bu? Ateş hızı ne bu arada ya? Neymiş, biraz bereketliymiş o ateş hızı. Sinirlendim ya. Ne habersin canım? Diğer şahıs nerede bu arada? Ha, orada orada. Gel gel. Abi ben tek kişi mi kalmışım ya?
Şu tak. Şu da başka bir tak daha. O nasıl olmadı ya? Sapladılar. Sapladılar. O biraz kötü oldu. Ama ne yapıyoruz? Umut kırmıyoruz. Bize başka saplanacak zamanlar arıyoruz. Bu arada önceki sefere göre sunucu çok daha dolu aga. İyiymiş. Hemen alıyoruz prototipimizi. Haydi bismillah. Ah. Sakın ölme. Sakın ölme güzel kardeşim. İşte bu be adam. Adam ya adam. Senin o yara mı? Sanırım yara. Senin o yaranı öpeyim kardeşim be adam. Şu bir. Orada bir kanat gördüm ben. Bu oyunda kanat takmak çok mantıksız. <laughs> Yani saklanamazsın. Ama şey alanı değişmiyor. Vurma alanı. O değişse zaten kimse takmaz herhalde. Enayi. Şu saç mı yara mı hiç anlayamadım. Yaraya benziyor ama saç da olabilir. Ha? Vallahi şans. 4-0 be. Bir neşelendim biliyorsunuz mu? 49 saniye ne ayak? Ha tamam. Abi biraz fazla iş yükledim ya. Yani biraz fazla iş yükledim. En azından birini götürüp ölmeliydim. En azından öyle ölsem biraz daha adil eşitlik yapmış olacaktım ama tamam. Ben artık görevimi yaptım. Ölsem de en azından biraz görevi tamamlamış oldum. Bu arada abi sen ölme, ben bunu halledemem. Bu yara gibi. Yara mı bu? Neyse.
Hadi. Öldürürsün. Adam be. Abi adam işte. Yetenek desen, kariyer desen var adamda. Bu nasıl PFP fotoğraf? Atarım ben sana 1v1. Merak ediyorum. O mu daha iyi oynuyor, ben mi? Sürekli merak ediyordum bunu. O 9 dakika olmuş, iyiymiş. Bakalım, atalım. VS atıyoruz, VS atıyoruz, VS atıyoruz, VS. Biraz tedirginim, ne yalan söyleyeyim ki. Tamam, 1-0. Artık full kaç, full kaç. Sonsuz süre mi? Niye sonsuz süre ama? Sonsuz süre olmasaymış iyiymiş o. Gel bakalım. Adaletsizlik. Vurdum. Bıçağı aldığı anda vurdum. Hiç acımam. Abi yer miyim ben o riski? Yemem. Gel bakalım. Hadi daha. Vurdum, vuracağım. Bir tane sıkmadım. İlk sıkışımda vuramadım. İkinci sıkış boşa gitti. Üçüncü sıkış vurdum. Güzel. 4 de olabilir. Adam akıllı saymadım. Daha 5. sınıfım. Ne istiyorsunuz? Saymam yok. Kesinlikle dersi dinlemediğimden kaynaklı değil. 1. Kötü gittim. Nereye gitti bu, yine dönecek mi? 2 berbattı. Zaten öldüm. Tamam, 4-2 hocam. Aa, 4-1 mi? O zaman adamı beni 4 kere öldürürse kazanıyor, ben bir kere. Biraz tedirgin oldu herhalde. Doğal da abim, doğal da. Oo, Madame Coco.
Bum. Ha ölmedi. Gel hadi. Bıçağa giremedim. Bıçağa giremedim. Bıçak bana girdi. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Boom. İlk ben vurdum ama. Abi bir şey diyeceğim ha. Ben biraz saldım da ciddileşmem lazım. 4-3 oldu. Düşünsene geri dönüş yapıyor. Bu maçta şike var. 5 dakika önce kulağım çınladı ya. 5 dakika önce yargı dağıtıyordum biliyorsunuz mu? Bum, acımadım. İşte bu. Yemezler kardeşim. 1 oldu, 2 oldu, 3 olmaz. Aslında 4 oldu. Hadi ama neyse. Ben de gireyim be. Biraz desene bakınca bir tepe bence bu sefer tepe olsun ya. Bir değişiklik olsun. Şu bir. Burada gösteriyor ama say. Ah, burada gösteriyor ama sayacağım. 2 gelir mi? Nerede lan bu? Biraz şerefsizce kabul edin. Hadi ilerleyelim, bulalım. Onun ne ayak olduğunu sorma gibi bir hakkım var mı? Hakikaten ha, o ne öyle, sen ne atıyorsun kardeşim? Siyah kutu atıyor, o ne öyle ya? Neymiş o? Hakikaten ha, ben niye hiç özel güç açmadım acaba? Öyle olsun. Bence ilk ben. Aynen. Ya böyle. Es, çerez, mayonez, protez, fotosentez, bilmem tez, ketçapes, ezez, ezez. İlk ben sıktım. Bak bu kaydı izlerim. İlk ben sıktım. Allah Allah ya.
Oo, Madame Coco. O siyah kutu ne ayak bu arada hakikaten ya. Bir o öldürüyor bir ben öldürüyorum. Bir eşitlik sağla. Bir dengeyi bozamadık gitti, görüyor musun Allah'ın işini? A Körlük veriyor. Dünyanın en kötü özelliği bu. Ah, kör oldum, göremiyorum. Aynen kardeşim. O kadar da kör değilim. O siyah kutuya değersen hayatın kayıyor mantığında. Anladım. Hayat gülünce çok güzel o kapkara bulutları. Altta demem. Allah Allah. Nerede bu acaba? Acaba nerede? Acaba nerede bu? Neredesin sen kanka? <laughs> Acaba neredeydi? Gören var mı onu? Neyse, video biraz uzun oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Abone olun, like atın ve bye.